Karaman'da otomobil takla attı. Detayları aktarıyoruz ibralacom Karaman Haber sitesinde. Karaman'da 16 Ekim 2024 akşamı saat 20 sıralarında üzücü bir trafik kazası meydana geldi. Kaza, Karaman merkeze bağlı Dereköy yolunda occurred ki bir otomobil sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybederek virajı alamadı. Olaya göre, A.K idaresindeki 07 FCL 85 plakalı Opel marka otomobil, sürücünün kontrolünü kaybetmesi sonucu şarampole takla attı ve ters döndü. Bu kazada, otomobili sürücüsü A.K ile araçta bulunan HK yaralandı. İhbar üzerine olay yerine hemen sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralı olan iki kişi, ekipler tarafından ters dönen otomobilden çıkarılarak ambulanslarla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne nakledildi ve burada tedavi altına alındı. Kazanın nedenleri ve detayları hakkında tahkikat başlatıldı. Yetkililer, kazayla ilgili gerekli incelemeleri sürdürüyor. Bu trafik kazasının meydana gelmesi, sürücülerin özellikle gece saatlerinde ve virajlı yollarda dikkatli olmalarının önemini bir kez daha hatırlatıyor.
ibrala.com Karaman Haber sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.